Videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber ders çalışacağım ve farklı bir şey daha yapacağız. Ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi bizim fizik ödevimiz var. Şu şekilde elektrik devreleriyle ilgili bir ödev. Normalde hoca dedi ki ödevinizi dedi ya iki kişi dedi ya da tek kişi yapacaksınız. Grup halinde yapmak zorunda değilsiniz dedi. Biz de dedik ki grup halinde yapalım dedik, daha kolay olur diye düşündük. Sonra bunları evde yapacağımızı ben neredeyse bir yarım saat, bir saat önce öğrendim. Arkadaşımın evinin orada kırtasiye olmadığı için gittim arkadaşıma da bir tane aldım. Şimdi hemen neler çıkıyor? Ampuller çıkıyor. Pil mil her şey hazırmış kızım. Ben bunu en son ilkokulda falan yapmıştım sanırım. Ve evet, ilkokulda yapmıştım sanırım. Bu arada çok yakın zamanda gratisten bir alışveriş yaptım. Makyaj alışverişi. Yani çok tatlı şeyler aldım. Gerçekten aşırı güzel parlıyor bir şey var. Çok güzel, böyle elmas gibi bir şey. Bunu da TikTok hesabımda bir video çekerek açarım. Belki canlı yayında açarım. Ona tam karar veremedim ama belki videoda açar denerim. Canlı yayında da tekrar sizinle beraber deneyebilirim artık, bilmiyorum ama TikTok hesabımda bunun videosunu çekeceğim. Beklemede kalın. Şimdi kameramızın açısını değiştirdik efendim. İçinden çıkan şeyleri ben şu ampulleri... Yok. Aa, anne bana tornavida getirir misin? Tornavida da lazımmış. Bunu da öğrenmiş oldum şu anda. Hey. Neyse, pensemiz var. 3 adet de tornavidamız var. Şimdi yani diyeceksin ki Zeynep <laughs> nerede okuyorsun? Neyse şimdi bir durun. Penseyle kopar mı bu ya? Kopar sanki. Kabloyu kopardım zannettim, ben korktum, koparmamışım. Anne evde silikon tabancası var mı? Silikon tabancası var mı evde? Bir bakar mısın? Baktım. Kırmızı olanı pili şeye bağlıyormuşuz. Duy ne? Duy ne?
Zeynep.
İletken tel.
Zeynep.
Bir saniye, lamba. Duy bu oluyor sanırım. Anahtar. Anahtar. Duy. Bu ne ya? Anne bu ne? Ben bilmiyorum bunun ne olduğunu. Bize böyle bir şey söylemediler.
Bir de bunu buraya bastırman gerekiyordu hatırlıyorsan.
He, bozulmuş. <laughs> Neyse bir şey olmaz, yaparız. Halledeceğim ben ya, sıkıntı yok. Bu ödev bugün bitecek, yarınaymış. Çünkü ben normalde bu ödevi geçen hafta verdi hocam ve ben bunun varlığından tamamen unuttum. Bugün hatırlattılar. Allah'tan yarınaymış ödev. O yüzden yarına yetiştirebileceğim hemen. Şimdi kırmızı ucunu buna nasıl bağlayacağım? Allah için şu anda gerçekten bunun için sanırım YouTube'dan video açıp izleyeceğim. İçinde falan da nasıl yapılacak? İlkokul çocuğu bunun nasıl yapacağını nereden bilsin şimdi? İşte ben bunun bir videosunu açıp bir 5 saniye izleyeyim, sonra yapalım beraber. Aslında o kadar da zor değilmiş. Tam olarak da düşündüğüm gibiymiş. Sadece Hangisini hangisine bağlayacağıma nasıl bağlayacağımı tam olarak bilmiyordum. Onu da öğrenmiş oldum. Bir de şunların uçlarını bayağı bir açtı adam. Yani kocaman 1 santim falan açtı. İki başında böyle 1 santim kadar falan şöyle şey yapmış yani. Ne kadar 1 santim bir parmak desen şu kadar. Biz de şimdi bunu hallediyoruz. Açtım. Evet, beyazımızı açtık. Şimdi sıra kırmızıda. Aa, tırnağım kırıldı. <laughs> Neyse. Harbiden kırıldı bu arada şu anda. Kader, yapacak bir şey yok. Şu anda tırnağım kırıldı diye oturup ağlayamam. Hiç kusura bakmayın. Hiç kusura bakmayın. O tarz insanlardan değilim. Ben ağlamam. Neyse. Şimdi bunu aldı adam. Bu tarafına geçirdi. Sonra ya da bunu biraz daha mı açsam ben? Bunu biraz daha açayım. Şimdi şu siyahı şu şekilde aldık, bağladık. Oldu. Yaptım mı? Yaptım vallahi. Çok döndürürsem kopar. Hiç kopma riskini göze alamayacağım şu anda. Ve ben bunu nasıl tutturacağım hiçbir fikrim yok. Sanırım şu uçlarına silikon falan dökerim. Şöyle tuttururum. Yani ne bileyim. Neyse şu ampullerimizi bir takalım ilk önce. Allah aşkına bu nasıl bir dandik bir şey bu. Kırtasiyeden alayım dedim. Yani yemin ederim gidip elektrikçiden alsam daha şey olur. Daha düzgün bir şey olurdu en azından. Neyse. Aman be ya zaten sanki. Yani 20 lira verdim buna, ne bekliyoruz ki? 20 liralık şeyden ne hayır gelebilir? Ya bu diğer ucunu da ona bağladın işte. Al geri zekalı, ne yapacaksın? Bir şey yapmayacaksın tabii ki. Neyse. Şimdi bunu buna bağlıyormuşuz. Şu şekilde. Ben bunun uçlarına silikon sıkarım ki sağlam dursun diye. Sağlam basacağın bu hayatta. Sağlamsa. Nassa. Gerisini hatırlamadım ya. Bunun bir ucunu <laughs> yani kilitlendim şu an, gerçekten kilitlendim. Bir videoyu açıp tekrar geri geliyorum. Evet, şimdi tamamen farklı bir şey yapacağız. Bu adamın yaptığı her şeyi ben şu anda kafamda sildim. Kendi kafama göre bir şey yapacağım şu anda. Yanlış olduğunu da düşünmüyorum. Ne yapacağım biliyor musunuz? Şunu da bir açayım. Bir 5 saniye bekleyin. Açayım. Ve büyük ihtimalle de paralel olması için bu şekilde yapılacak zaten. Yani başka paralel devre yapan varsa sınıfta bu şekilde yapar diye düşünüyorum. Ben bu şekilde yapmıyorsa, başka türlü yapıyorsa helal olsun. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şu kabloyu ortadan ikiye ayıracağım. Keseceğim. Elektrik bandı getirdim.
Ortadan ikiye ayıracağım. Daha sonra şu kutunun üstündekine benzer bir şey yapacağım aslında. Şöyle bir şey yapmaya çalışacağım. Bakın. Şu var ya, gözüküyor mu? Ha. Şuna benzer bir şey yapmaya çalışacağım. Onun için de şöyle kafamızda küçük bir taslak oluşturmamız gerekiyor. Bu pilimiz. Pilimizin bu tarafını buna bağladık diyelim. Bu bu şekilde olacak ise eğer bunu alıp ben bunu ortadan ikiye böldüm diyelim. Bunu buraya bağladım desem bu pil de burada olur. Aynen, gayet de mantıklı. Tamam, ortadan ikiye bölmem yeterli. Bunu da ortadan ikiye bölmem mi gerekiyor? Evet, bunu da ortadan ikiye bölmem gerekiyor. Şimdi bayağı uf, aman be hocam ya. If, niye böyle bir ödev verdiniz ki şimdi siz?
Zeynep?
Bir anda ya şapşik şey. Thank you. Anneciğim bana taze ceviz ve mandalina getirmiş. Annemin ellerinden.
Ay Allah seni iyileşsin.
Neyse boş ver, güzel bu arada. Mandalina mevsim gelmiş. Bugün okul dönüşü servisteyken canım bir mandalina çekmiş marketin önünden geçerken, görmeniz lazım. Sonra bir an aklıma geldi, dedim ki anneciğim bana ders çalışırken hazırlar dedim.
Tabii tabii tabii. Neden olmasın?
Şimdi ben bunu şöyle bir şey yaptım. Bakalım bu çalışacak mı? Aha. Vallahi yanıyor. Şu anda daha tutturmadım çünkü buna başka bir kablo gelecek. Başardık. Çak. Çak kız çak. <laughs> Mutlu oldum şu anda. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Şuraları deldim şimdi, şurayı bakın. Şöyle şu iki kabloyu buradan bağlayacağım. Üstüne de ne olur ne olmaz diye elektrik bandıyla en son yapıştıracağım ama. Bazen A sınıfının hakkını vermem gerektiğini düşünüyorum. <laughs> Bazen bunu vermem gerektiğini düşünüyorum. O yüzden ödevleri düzgün yapmam lazım. Bunları en son ben böyle silikonla yapıştırdıktan sonra çok daha güzel olacaklar. Ama şu anda birazcık karışık gözüküyorlar. Olsun. Bugün film var. Aa, annem film izleyecek ya. Ben kaçıracağım. Neyse, bugün ne var biliyor musunuz? Yelsin Hayat bildiği gibi Sadi Payaslı falan var. Böyle çok güzel, hoşuma gidiyor benim. Normalde çok, yani en son ne zaman Türk dizisi izledim onu bile hatırlamıyorum. Ama şu çok sardı annem sayesinde. Annem izliyor, ben de onun yanında izliyorum. O yüzden hoşuma gitti. Ben de onunla beraber izliyorum ama bugün geç kalacağım sanırım. Olsun, kader.
Aa, başardım. Paralel devre yaptım şu anda ve mutluyum. Şimdi acaba bunu bu şekilde buna sığdırabilir miyim? Sanki sığdıramam. Nasıl yapacağım? Çok güzel soru. Hiç düşünmemiştim. <laughs> Bunu hiç hesaba katmamıştım. Bu olmadı. Şöyle yaparız biz de. Pili alta koyarız. Zekice. Pili alta koyacağım ve böyle gözükecek. Paralel bir devre işte. Daha ne istiyor ki bu hoca benden? Yani bunu gördüm bana 100 vermezse bu ödevden. Yani proje gibi bir şey pro için mi veriyor yoksa sırf öğrenelim diye mi yaptırıyor bilmiyorum ama bunu görünce sözlüğümü yüksek vermezse ayıp olur. Gerçekten ayıp olur. Vallahi cillop gibi devre oldu. Şuna bakar mısınız? Bence bundan daha iyisini olamazdı. Daha iyi bir paralel devre ben yok görmedim. İmkanı yok da göremem. Pili şu şekilde arkaya doğru yapıştırdım. Şuraları da silikon sıktım. Bakın şurasına, şu kabloların bu taraflarına da silikon sıktım ki düzgün dursun diye. Işığımız da yanıyor. Paralel bir devre yapmış olduk. Mükemmel oldu. Mükemmel. Şimdi devremizi son olarak şu şekilde bir daha gösteriyorum efendim. Düzgün görün diye. Hop. Hop. Kafi. Şimdi masayı ben birazcık bir toplayayım ya da toplamaya gerek yok. Artık temiz bir masam var. Şimdi İngilizce ödevi var. Ondan sonra coğrafya ödevi ve fizik ödevi var. Coğrafya ödevi yoktu sanırım. Coğrafya tekrar yapacaktım. Fizikten de normal ödev var. Bir de matematikten tekrar yapmam gerekiyor. Matematikten gerçekten tekrar yapmazsam bugün yarına matematik hakkında hiçbir bilgi kalmaz aklımda. Bir tanesi bile kalmaz yani o kadar unuturum. O yüzden şu anda hemen matematik tekrarı yapmam gerekiyor. Hatta direkt ve derhal yapmam gerekiyor.
Vallahi bu kadar ders çalışmak yeter diye düşündüm. Fizik çalışmadım bugün. Çünkü fizik anladım ya ben. Fizik tamamdır bende. <coughs> Fizik bende gerçekten tamamdır şu anda. Yani şu devreleri işlerken falan böyle harflendirmeyi falan kusursuz. Okey. Onları yapma, eşleştirme, onları seriye, paralele dönüştürme falan. Okey. Hiçbir sıkıntı yok fizikte ama matematikte bir sıkıntı var. Testi yaptım. Hiçbir sıkıntı yok testte. Şurada kombinasyon var bakın. Ben matematik föyünü kopardım yanlışlıkla. Fasikülü çıkartırken bu tarafını yırttırdım ben yanlışlıkla. Orası yırtıldı olsun. Ben onu çıkarmadan önce işte üstüne bir sürü not alıyordum böyle föyün önüne, arkasına. Bu benim yazım değil bu arada. Ahmet'in yazısı ve hiç okunmuyor. Yani gerçekten asla okuyamazsınız. Çince gibi bir şey yani o. Ben de kopan <laughs> parçası. Föyün kopan parçasını şey olmasın diye buraya yapıştırdım. Öyle idare ediyor yavrum. Şimdi sayma kuralları zaten ilkokul konusu gibi bir şey. Ondan sonra permütasyon var. Permütasyonda hiçbir sıkıntı yok. Permütasyonu anladım zaten. Permütasyonda bir sorunum yok. Kombinasyon, bir şey demek istemiyorum kombinasyon hakkında. Sonra binom değişik ya. Binom bilmiyorum ama kombinasyon oluyor gibi. Sanki kombinasyonu bugün biraz biraz hallettik. Bu tarz videolardan daha çok istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın ve siz de benimle beraber şöyle bir şey yapıyorduk biz eskiden Fenomen TV YouTube kanalımızda. Kitap okuma saatlerimiz falan oluyordu. Bence ders çalışma saatlerimiz olmalı. Beraber Zoom yapmalıyız, ders çalışmalıyız. Hatta bunu İdil Duru'ya desem o hemen olur der mesela. İdil Duru çok sever böyle şeyleri. Çünkü İdil Duru ders çalışmayı seven bir insan. Seviyor ya kız. Anlıyor ya bir de şimdi. O yüzden daha hoşuna gidiyor. O yüzden güzel bir şey olabilir. Yani siz de eğer bu tarz bir şey isterseniz beraber yapabiliriz. Bence eğlenceli ve güzel olur. Ekrandaki diğer videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.